Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisi yeni bölümde Seher ve Yaman mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İkbal de cezasını bulsun diyorsanız beğen tuşuna basın ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Emanet dizisi yeni bölümde Yaman ortalığı yakıp yıkmaya başladı. Çünkü Seher'in evlenip evden gideceğini düşündüğü için. Fakat Seher Selim'i kardeşi gibi gördüğü için evlenme teklifini kabul etmeyecek. Çünkü Seher'in gönlü Yaman'da ve Yusuf'u bırakıp hiçbir yere gitmeyecek. Yaman ise Yusuf'u bahane ederek Selim'i evinin etrafında görmek istemeyecek ve tehdit edecek. İleriki bölümlerde Yaman Seher'e bir adım atarsa Seher de Yaman'a bir adım gelecek. Ve ileriki bölümlerde Yaman Seher aşkı başlayacak. Fakat bu ikilinin arasında büyük bir engel var. İkbal. İkbal Seher'le Yaman'ın kavuşmaması için elinden geleni yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.